Şu anda dağın en tepesine çıkıyorum. Yıl 2025. Bu arada ben de Undertale müziği dinliyorum. Ona dolayı da çok da söylediklerimi duyamıyorum.
Lafın ki bu bir tık yavaş kaldı. Ben en kısa zamanda hallederim. Çözerim merak etme.
Evet. Sanırım bu kadardı. Ama çıkacağımdan eminim artık. Şuradaki yer boş, şuradaki yer boş. Evet. Hayatımın atlayışı olabilir bu. Ama atlayamayacağım ya, boş ver. Kaybederim net. Alternatif bir yol var mı diye bakıyorum.
Çok naziksin. Haber verirsin. Çok selam söyle.
Yapacağım arkadaşlar. Çünkü başka yol yok. Düşersem de bu kayıt biter. Ve artık PvP yapmaya geri dönerim. Başlıyoruz. Hayır. Bir dakika. Bu. Buna binmeliyiz, buna gitmeliyiz, buna gitmeliyiz. Bu kayıt bitti arkadaşlar. Ama en azından dağın en tepesine çıktığım ilk oyuncu olduğumu söylemek istiyorum. Bu kaydı izleyen ben. Seni seviyorum dostum. İyi günler.